Sohbetimize devam ediyoruz. Biz hakkınızda yazılan yazılardan ve çekilen birçok sıkıntılardan, atılan iftiralardan konuştuk. Bir de yazılarınızdan dolayı sizin mahkumiyet süreciniz oldu. Merve Hanım'ın da yaşadığı bir hukuki süreç oldu.
Evet.
Açılan bazı davalar oldu. Biraz da bunlardan bahseder misiniz? Çekilen sıkıntıdan, ailenin bir aileyle beraber yaşanan bir süreçti tabii. Sizi sevenlerle beraber en çok aileniz yıprandı bu süreçte.
Tabii, tabii, tabii.
Bize o günlerden de biraz bahseder misiniz?
Cidden yani o günün Türkiye'sinde yer yerinden oynadı tabiri tam yerinde olur diyorum. Bu şeyle, mahkumiyet olayıyla hakikaten inanan zümre sadece Türkiye'de değil, bütün ülkelerde bulunan Müslümanlar tarafından büyük tepkiyle karşılandı ve acısı hakikaten her tarafta aynı şekilde hissedildi. Ben başım dik olarak girdim. Çünkü ilahi adalete inanan bir insan olarak öyle yapmam icap ediyordu. Benim girdiğim o dönemlerde bir kısım yine davaları bulunan kişiler, kimisi yurdu terk ettiler. Yani meşru tabii sebepleri olabilir. Ve uzun süre yurt dışında kaldılar. Ve birçok bakanlardan olsun, milletvekillerinden, ne bileyim aile yakınlarından, işte hapse girme, kaçıralım seni, saklayalım, kendi evimizde yerimiz var, hiç kimse bulamaz filan. Tabii hepsini reddettim. Yani ben bu yola çıkarken şunu söyledim. Ve bunu söylediğim bu şeyi de hitap ettiğim kesimle paylaştım, halkımla paylaştım. Ve biz hep diyorduk ki işte bu cümleden olarak, bu yolda ölmek var, dönmek yok. Başımızı da kesseler, idam da etseler, hapse de atsalar, her ne zulmü uygularlarsa uygulasınlar, biz bu davaya inandık, Biz yolumuza yine devam ederiz. Yani bizim için zindan, idam, bunların hiçbirisi geçerli bir sebep olamaz. Biz davamıza inanmış insanlar olarak olmamız icap eden tavrı sergilemek durumundayız.
Sizi mahkum eden, mahkum olmanıza sebebiyet.
Mahkum olmamın sebebi tabii çok uzundur. Ben kısaca şu kadar şey yapayım, belirteyim. Efendim o sıralarda Cumhurbaşkanı'nın bir şeyi olmuştu. Şimdi iki yazım var. Aynı Cumhurbaşkanı birinci yazımdan dolayı aslında bana çok hınçlıydı. Ama halk çok infial duyar kendisine karşı diye bir ikinci yazımı bekledi ve o yazım üzerine "Ağlayın ey Müslüman kardeşlerim, ağlayın" başlıklı yazım üzerine. Bu yazıda yine Papa 6. Paul'ün Türkiye'yi gayri resmi bir ziyarette bulunuşu ve bizim hükümet ricalinin toplu olarak onu karşılamaya geleceğinin haberi yayıldı. Ben buna tabii çok tepki gösterdim. Ne demek? Özel bir ziyaret, resmi bir ziyaret değil. Tabii resmi ziyaret olsa bütün erkan gelir karşılar, yani resmi bir ziyarettir. Ama eğer dedim bu resmi ziyarette, gayri resmi ziyarette Başbakanımız, bütün hükümet erkanı karşılama törenine Ankara'dan, çünkü öyle denildi, İstanbul'a gelip hakikaten bunu yaparlarsa ben ancak o zaman tepki gösteririm. Çünkü diğer hani aynı fikirde olsun olmasın bütün medyada şeylerimiz, yazarlarımız hangi fikirden olursa olsun aynı şeyde birleştiler. Kesinlikle devlet erkanı Ankara'dan buraya gelmemeli. Hatta icap ederse Papa, çünkü onun geliş sebebi Ortodoks Kilisesi'nin papaz Atenagoras'tı o zamanlar. Onunla görüşmelere geliyor.
Bu görüşmelerde aslında çok yani kendilerinin bir takım tuzakları Türkiye aleyhine hazırladıkları tuzaklarla ilgili görüşmeler var. Biz bunları biliyoruz. Birçok şeylerine de vakıfız.
O dönem için bunun karşısında duran bir yazı yazdınız. Bunun akabinde de bir yargılanma süreci yaşandı.
Evet, gelmemelidir dedim. Ben yazmadım hiçbir şey. Ama ne zaman ki dedim bunu, bütün çünkü yazarlar kaleme aldı, yazdılar. Bu olmamalıdır diye. Eğer olursa o zaman ben yazarım dedim. Yine de bekledim. Baktım hiçbir kalem oynamıyor. Bir müddet sonra ben dayanamadım. Ve ağlayın ey Müslüman kardeşlerim, ağlayın başlıklı bu yazımı kaleme aldım. Çünkü hakikaten ağlayın denilecek kadar var. Ben hıçkırıklarımı tutamadım. Utancımdan hep ağladım. Çünkü son derece bizi aşağılayan bazı hareketler oldu. Bunları uzatmak istemiyorum. Dolayısıyla ben bunları dile getiren bir yazı yazdım. Yani ağlayın ki şu şöyle oldu, böyle oldu, daha karşılama töreninden itibaren bütün hükümet erkanının el pençe divan şekilde onu Ayasofya'ya, o zamanlar yine aynı şekilde müze ama ibadet yasağı var bütün herkese. Burada maalesef bütün hükümet erkanının yanında ilk olarak oraya gitmek istediğini söylüyor ve getiriyorlar. İbadet yasağını bildiği halde duruyor bir 10-15 dakikalık dua şeyinde, kendi ibadet yerlerinde. Zaten biliyorsunuz hep İslami şeyler kaldırılmış. Yeniden o Bizans şeyleri çıkmış meydana. Ondan sonra bunların önünde saygıyla eğiliyor, ibadetini yapıyor. O arada da daha kendisi gelmeden bir iki ay önce Eyüp Ekmekçi isminde bir üniversiteli genç orada bir Yasin okumak istiyor Fatih Sultan Mehmet'e. Hani hüzünleniyor, turist ayakları halısız çıplak yerleri seyrediyor diye. İşte bu arada müzenin müdürü geliyor, haberi alıp pençesiyle yapışıyor ve şikayetçi oluyor. Eyüp Ekmekçi cezaevinde.
Papa'nın geldiği sırada da Eyüp Ekmekçi orada ibadet ediyor. Yani bir Yasin okuyor diyerek, yani bahanesiyle cezaevinde. Evet. Hiçbir kişi o günlerin gazetelerini araştırırsanız şeylerden, kütüphanelerden, hepsi o zaman Sabri Çağlayangiller filan hepsi elleri göbeklerinde saygıyla başında bekliyorlar. Tabii bu bana son derece rencide edici, yani milletim adına, dinim adına son derece rencide edici bir durum geldi ve kendim ağladığım gibi kaleme de döktüm bunu. Efendim sen misin yazan? Ve hemen mahkum edin deniliyor ve mahkum ediliyorum. Cezaevine Bursa'da girdim bazı sebeplerle. Eski Bursa cezaevinde. Tabii ki çok acı bir şey ama en güzel yanı neydi biliyor musunuz? Tasavvufta bir söz vardır. Tat acıdadır der. Hakikaten acıda tat vardır. Hele böyle ulvi meseleler olunca. Dolayısıyla ben bundan kendim için büyük bir şey çıkardım. Yani başım önümde değil, dimdik, huzur içinde girdim cezaevine. Ve orada yattığım müddetçe de yine faydalı olmaya çalıştım. Cezaevindeki bütün koğuştaki hanımlar, bir ikisi hariç olmak üzere, hepsi namaza başladılar, tesettüre girdiler, İslami yani hidayetleri oldu bayağı. Ya evet, yani Medrese-i Yusufiye derler ya, demek ki orada bulunmanın da bir sebebi varmış. Bu bir. İkincisi, en güzel taraf, benim o cezaevinde girişim bir Müslüman Türk hanımının ilk defa hapsedilişi durumundaydı o yıllarda. Yani bir ilktim yine o şeydi. Hiçbir bir kadın dini inancından dolayı, yazısından, ifadelerinden dolayı o güne kadar ceza görmemiş. Ve ilk defa Allah yolunda hak Bildiğim fikirlerimi savunmanın neticesini bu şekilde görmüş oldum. Ve aynen biraz evvel dediğim gibi yine üstadın, ey düşmanım sen benim ifadem ve hızımsın. Yağmur rüzgara muhtaç, bana da sen lazımsın. Cidden öyle. O bir kamçı oluyor. Evet. Ve yani dedim bu benim için bir şeref madalyası. Yani buradan sabıka mı alacağım? Alayım. Bir şeref madalyası. Başım dimdik çıkacağım. Ama bu arada çok enteresan bir şey. Cumhurbaşkanı hakkımda özel af çıkarıyor. Düşünün, Cumhurbaşkanı şikayetçi oluyor ve onun hapsedin demesiyle içeriye giriyorum. İkinci ayında mıydı neydi? Af çıkarıyor hakkımda, özel af. Bunu da müdür bey geliyor, bana bildiriyor. Tabii bütün koğuş seviniyor ama ben başımı dikiyorum. Kimin affı diyorum? Cumhurbaşkanı. Ne yapıyor? Beni mi affediyor Cumhurbaşkanı? Evet Şule Hanım, dosyanızı istetti, bir haftaya kadar çıkacaksınız. Efendim dedim, asla kabul etmiyorum. Lütfen Cumhurbaşkanı'na söyleyin, bu affı dondursun. Çünkü ben çıkmıyorum dedim. Yani haksız olanın haklıyı affetmesi kadar abes bir şey var mıdır? O önce,
Siz oraya suç işlediğiniz için değil de fikirlerinizi beyan ettiğiniz için girdiniz.
evet, o önce dedim yaptığı hareketlerden dolayı Allah'tan af dilesin. Ve böyle bir Müslüman hanımı bu sebepten dolayı cezaevine gönderen bir cumhurbaşkanı olarak önce Allah'tan af dilesin. Sonra bu yüce milletten yaptığı gaflar yüzünden af dilesin. Ondan sonra gelsin lütfen bir mümine olarak o benden af dilesin. Ben ondan affedilmiş olarak o affedilmişliğin ezikliği içinde ben bu kapıdan adımımı atmam dedim. Benim başım dimdik olmalı. Lütfen affı reddediyorum. Deli misiniz Şule Hanım dedi müdür bey. Siz nasıl olur çıkmazsınız, bir af gelecek de. Hayır efendim diyorum ya dedim, bu af benim için bir zillet dedim.
Ben hakkım olan beraatimi, affımı ondan sonra Allah'tan diliyorum.
Hukuktan, hukuki yönlerden.
Evet, hukuki yönlerden yine yani hukuken de bir nevi baskıyla mahkum edin diye ayrıca emir veriyor. Ve biz dedi eğer siz çıkmazsanız da Şule Hanım biz sizi jandarmalarla attırırız dışarıya.
Zorla dışarıya.
Tabii efendim dedim. Doğru söylediniz ama dedim düşünemediğiniz bir şey var. Siz benim ancak dedim cansız bedenimi dışarıya çıkarabilirsiniz. Benim canım çıkmadan ben buradan adımımı atmam. Yani ancak canımı almanız lazım. Sağ olarak buradan affedilmiş, suçlu birisinin tarafından affedilmiş olmanın zilleti içinde ben bu kapıdan çıkmam dedim. Ve böylece hakikaten donduruldu, kaldı. Bir 7 ay daha yattım. 13 ay 10 gündü. 9 ay 10 güne indirildi. Meşruten tahliye yoluyla. Her şeyde içeride bir hayır var dediğim gibi. Orada çok güzel hizmetlere şey oldu, sebep olmayı, hidayetlere vesile olmayı Rabbim nasip etti. Bütün dünya ülkelerinden, inanır mısınız, uçaklara biniyorlar akın akın. Türkiye'nin her yerinden otobüsler dolusu. Ziyaret saati yetmiyordu. Yetmiyordu. Yarım saatken hapishane müdürü, savcısı bir saate çıkarttı. Buna rağmen yine yetmiyor. Aşırı bir izdiham. Böylece ama orada ne oldu? Ben bütün mahkum hanımlara her şeyden önce okuma yazma öğrettim. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'i öğrettim. Ve çok güzel sohbetler teklif ettim. Çünkü korkunç bir ortam. Herkes birbirini dövüyor, yaralıyor, kıyametler kopuyor. Ve bir fitne ocağı, gruplaşmalar var. Herkes birbiri aleyhine.
Yüz kızartıcı suçlardan müteşekkil.
Bir de tabii yani adi mahkum dediğimiz katiller, hırsızlar, yan kesiciler, her türlüsü var.
Evet.
Ben bunlara dedim ki ne olur bunları bırakalım. Gelin, yani buranın ismi zaten zindan. Hürriyetlerimiz gasp edilmiş. Bir de kendimize bu zindanı daha çok niye zindan edelim? İster misiniz dedim. Size ben bir şeyler anlatayım. Ondan sonra siz beni dinler misiniz? Ay sen anlattın da dinlemedik mi? Hepsi etrafımı sardı. Tamam dedim. Ve onlara çeşitli kitaplar getirttim. Kimini kitaptan okudum, kimini kendim anlattım. Tabii o gözyaşları sel oldu taştı. Namaza artık ne seccade yetiştirebiliyoruz hidayetlerden sonra. Bizzat kendim cezaevinde mahkum örtünmek isteyen hanımlara pardüsü diktim, eşarp diktim o atkılı eşarplardan. Böyle bir yani hayra vesile olmuş oldu. Elhamdülillah alnım ak olarak, başım dik olarak çıktım ve ilk konuşmamda da şuna haykırdım. 100 kere de cezaevine atsalar çeşitli sebeplerle, 101. kere çıktığımda yine aynı hakkı haykıracağım.
Doğru bildiğini söyle.
Doğru bildiğim.
Evet.
Yani bizi hiçbir şey yıldıramaz. Bunu sadece hani işte assalar da kesseler de diyoruz ama yeri geldi mi de bir yerlere kaçıveriyoruz. Öyle durumları da görünce dedim bize yakışanı yapmamız lazım. Söz verdiğimiz gibi olmamız lazım. Hakikaten de öldürseler de vazgeçmeyeceğim bir dava bu benim.
Yani başınız dik bir şekilde girdiniz ve başınız dik bir şekilde bu sıkıntılı süreci atlattınız.
Evet, elhamdülillah. Böylece elhamdülillah. Çok şükür, çok şükür. Allah razı olsun.
Biz yine kısa bir ara vereceğiz. Aradan sonra sohbetimize devam edeceğiz.
Çamaşır makinesi 449 YTL. Erpa 0212 531 00 00. Erpa mağazalarında yatak odası takımı 899, yemek odası takımı 1059, çift kişilik baza 299 YTL. Erpa evinize sağlık, kesenize bereket getirir. Erpa 0212 531 00 00.
İftarda annenizin yayla çorbasına, teyzenizin dolmalarına ve halanızın karnıyarığına hasret kalmayın. Biletinizi 5 gün önceden alın, Ramazan boyunca tüm yurt içi uçuşlarınızda %25 indirimli uçun. Ramazan'da sevdiklerinize Türk Hava Yolları ile kavuşun. Türk Hava Yolları.
Türkiye'nin ilk ve tek 4 katlı tuvalet kağıdı Papya Deluxe. Papya. Çünkü daha iyisine layıksın.
Firdevs Bone, pratik eşarp. Kur'an-ı Kerim talebeleri için Firdevs Çocuk Pratik Eşarbını zengin desen ve renk çeşitleriyle yeniledik. Yeni ambalaj ve saten bone hediyesiyle çocuklarınızın rahatı ve şıklığı için tamamladık. www.firdevs.com.tr.
Lüks dekorasyonu modern görünümüyle tüm organizasyonlarınız için şık bir mekan. Salon Talya. 600 kişi kapasiteli geniş salonuyla tüm toplantılar ve yemekli davet.